Hepinize merhaba. Hepinizin merak ettiğini biliyorum. Sevgili Doktor Ayça Kaya'nın ameliyatının 3. ayı. Aslında sadece kaş askılama işlemi yapmıştık. Göz çevresinde biraz problemi vardı biliyorsunuz. Sonrasında da üst göz kapağı ameliyatını planladık. Bu sürecin 3. ayında acaba Ayça nasıl görünüyor? Bu 3 ayı nasıl geçirdi? Bir konuşalım istedik. Hoş geldin Ayça'cığım.
Hoş bulduk Esra'cığım, canım arkadaşım.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Çok iyi görünüyorsun.
Doktorumun ellerine sağlık. <laughs>
Evet, bize kısaca bir anlatabilir misin?
Hayatımda gördüğüm en iyi hekimlerden birisin. Her şeyden önce çok merhametli, çok vicdanlı. Gerçekten hastaya doğru endikasyonu koyup hastanın hani kendi isteklerinin <laughs> her ne kadar bunlar belki daha komplike işlemler de olsa onun için en iyi planlayan ve gerçekten mükemmel bir hekimsin.
<laughs>
Yani çok çok teşekkür ederim bu süreçte bana olan yardımların için.
Ay çok naziksin.
Çünkü hani biz hekimlerin kafamızda çok hastalar olur ve hani çoğu zaman böyle hekime ulaşmak, ay rahatsız etmeyelim falan diye her ne kadar arkadaşım da olsun, ay diyorum şimdi Esra'cığım çok yoğundur, onu hiç aramayayım, ben iyiyim zaten. Esra arıyor, Ayça nasılsın, <laughs> iyi misin? Gerçekten çok çok teşekkür ediyorum her şekilde.
Rica ederim.
Şimdi yıllardır benim bu göz kapaklarım böyle aslında yapısal olarak kapaklı göz denilen bir göz kapağım vardı. Bana da çok yakışıyordu gerçekten ve çok teşekkür ederim.
Hala yakışıyor. <laughs>
Çok severek kullanıyordum kendilerini. Ama tabii yıllar geçtikçe bu yüz dokusu aşağı doğru bir sarkmalar oluyor ve göz kapakları da sarkıyor. Böyle 50'li yaşlardan sonra ben çok okuyan bir insanım, çok yazan bir insanım. Yani okur ve yazar denilen tiplerden biriyim. Böyle kitabı elime aldığımda 3-4 saat kitap okuyan bir insanım. Yakını görememeye başladım. İşte yakın gözlüğü kullanmaya başladım. Sonra gözlerim yorulmaya başladı. Yani bir oturuşta 2 saat okuyan ben böyle bir saat sonra böyle göz kapaklarımı yukarı kaldırma ihtiyacı duyuyordum filan. Esra'cığımın kapısını çaldım ama ben çok tedirginim. Aslında şöyle, ben 5 yıl önce Esra'nın <laughs> kapısını çaldım.
Evet, çok uzun.
Ondan sonra daha bu kadar şikayetim olmadan, çünkü geleceği öngörüyordum, bu gözüme ne olacak filan diye. O zaman sen bana daha küçük bir işlem önermiştin aslında. Ama o sırada ben pek cesaret edemedim. Bir de kendimi de daha iyi hissettiğim için çok da sonra yaptırırım filan dedim.
Evet.
Araya bir sürü işler girdi. Tabii 5 yıl sonra artık sağlığımı etkilemeye, yani görmemi ve okumamı etkilemeye başlayınca senin kapını çaldım. Esra'cığım canım benim şu göz kapaklarımı alıver, ben hayatıma bir devam edeyim dedim. O da tabii ki bütün bilgisiyle, iyiliğiyle, enerjisiyle bana dedi ki olmaz. Olmaz. O dedi çok kısa bir çözüm olur dedi. Çünkü ben hastalarımda da görüyorum. Mesela Hani sen bana bu işlemi yaptıktan sonra aslında farkına daha çok vardım. Herkes göz kapağı ameliyatı oluyor. Ama bir bakıyorsun yani burada yara izleri, bu göz ifade çok bozuluyor.
Hiçbir şey değişmemiş.
Mesela benim yakın takipli olan hastalarımdan onu görüyorum. Esra'cığım dedi ki bunu dedi böyle yapmayalım. Şu kaşını bir yukarı kaldıralım. Burayı bir açalım. Şunu böyle bir çekelim dedi. Ve bu göz bir rahatlasın. Ve tabii o ne öneriyorsa, iyi bir hasta olarak doktorum ne diyorsa hemen onu kabul ettim. Ve Esra'cığım bana çok güzel bir operasyon yaptı. Kafam yerine ilk gelen Allah'ım dedim, görüyorum. <laughs> Ben daha önce %30 görüyormuşum. Kirpiklerim artık görünmüyordu ve bu göz kapağım bu alt gözüme doğru düşmüştü aslında. Ama benim de çok sevdiğim takipçilerim, hastalarım, dostlarım var. Herkes işte senin ifaden çok güzeldi, niye böyle yaptın, niye şöyle yaptın? Ama şimdi 52 yaşındayız ama Allah ömür verirse böyle 70'lere 80'lere görürsek dedim ki herhalde şu kadarcık bir gözle ben etrafa bakacağım. <laughs> Ondan sonra ilk şeyim o oldu. Yani ameliyattan sonra her ne kadar başım ağrısa, gözüm ağrısa ki her post ameliyattan sonra postoperatif böyle şikayetler olabiliyor. Ya dedim ben görüyorum, dünya var. Hemen yakın gözlüklerimi taktım, kitabımı açtım. <gasps> Dedim nasıl berrak görüyorum. Ve hatta orada bir video falan çektim. Ben görüyorum, ben görüyorum diyerekten. Ama ben kendimi gerçekten çok iyi hissediyorum. Ellerine sağlık.
Güle güle kullan.
Bu kadar hani dürüst, düzgün beni yönlendirdiğin için, o nazik ellerinle en kibar şekilde bu ameliyatları yaptığın için gerçekten çok çok memnunum.
<laughs> Çok nazik.
Allah senden razı olsun. Bol bol hastaların olsun.
Rica ederim Ayça'cığım. <laughs>
Sanatını uygulayacağın çok çok insanlar olsun.
Sağ ol, sağ ol Ayça'cığım. Valla memnun olmana çok sevindim. Daha da iyi olacak. Çok teşekkür ederiz bugün bizimle olduğun için. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.